Evrimi canlandırıyor.
Bugün takıma Barış geldi. Barış'ın gelmesine çok sevindim. Ama ben onun kara gözüne, kara kaşına, masmavi gözlerine mi sevindim? Hayır. Neyine sevinmiştim ya ben? Şu anda Mert'i canlandırıyor.
Nisa bana oyunda çekçe bir şeyler dedi ama ben anlamadım. Nisa tatlı kız ama bazen mızmızlanıyor. Şu anda Nisa'yı canlandırıyor.
Barış her şeyi yiyor. Dondurmaları, tatlıları, her şeyi yiyor. Oynamak istemiyorum. Oynamayacağım. Oynamak istemiyorum. Oynamayacağım. Şu anda Arden canlandırıyor.
Babuşlar. Bana takım arkadaşlarım diyor ki göbeğini içine çek. Zaten ben kilolu bir insanım. Burada da ödülleri kazana kazana göbeğim çıkıyor. Şu anda Cemalcan'ı canlandırıyor.
Ailemi çok özledim. Açlık, açlık da çok zor. Özlem. Acıkıyoruz. Ödülleri kazanamadığımızda. Ailemi çok özledim. Annemi, babamı. Çok özledim onları. Şu anda Ersin canlandırıyor.
Ben Ersin Korkut. Ersin'le güldürüp Korkut'la korkutacağım. Çok iddialı konuştum abi. İlk günden önemliyim ya. Şu anda Barış'ı canlandırıyor.
Bugün kırmızı takımdan mavi takıma geçtim. Sevindim mi? Sevindim. Ama bu takım çok enerjik ya. Bana göre değil. Diğer takım da sevmemiştim ama onlar da çok enerjiksizdi. Bunlar da çok enerjikli. Bir ortaları yok. Keşke. Şu anda Pervis canlandırıyor.
Bugün açık arttırma vardı. Su böreği yemek nasip olmadı. Şu anda Yasin'i canlandırıyor.
Bugün eleme konseyi var. Evrim gidecek gibi duruyor.
<laughs>
Ama bilmiyorum. Bum! Şu anda Sercan canlandırıyor.
Ben Sercan Yıldırım. Milli takımımızda goller attım. Şimdi de Survivor'a gidip kazanmayı istiyorum. Şu anda Berkan'ı canlandırıyor. Son kişimiz.
Transkilo Babako! Babako!
<laughs>
Nisa'yla çok iyi anlaşıyoruz. Babako! Bugün ödülü kazandık. Tranquilo!